İki tane, iki tane e, fotoğraf getirdim. Özellikle genç arkadaşlarım için.
Ben tutayım onları kameraya.
Çünkü biri şu Uğur abi. E, çünkü mesela e, deniyor ki işte e, İzmir'den e, dokuz Eylül'de Yunanları denize döktüler, bizi de mi denize dökecek? Biz şimdi burada bir e, şey var. E, biz ve bizim gibi düşünenler sadece Yunanları denize dökmedi. Bakın bu fotoğraf e, İzmit'te çekildi, Kocaeli'de. Yunan işgali sırasında. Yunan mangası, fotoğrafı size anlatmaya çalışayım.
Evet.
Yunan mangası bir Kuvayi Milliye kahramanını direğe bağlamış, kurşuna diziyor. Osmanlı subayı İngiliz subayıyla beraber bu infaza nezaret ediyor. Biz dokuz Eylül'de İzmir'den sadece Yunan'ı dökmedik. Bu ahlaksız Osmanlı subaylarını da döktük.
İşte şu. Onlar da bunlar. Bu da kurşuna dizilen.
Bu harikadır.
Kurşuna dizilen
Şimdi,
Bu harikadır bu.
şimdi bu, bu anlatacağım fotoğrafı özellikle e, Mustafa Kemal Ayyaş diyen, İstiklal Harbi'ni gerçekleştiren
Bu müthiştir.
işgalcilerin arasındakileri görüyorsunuz.
kahramanlara kanı bozuk diyenler iyi dinlesin. Bu fotoğraf sene bin dokuz yüz yirmi iki, memleketi işgal altında Manisa-İzmir sınırında çekilmiş bir fotoğraf. Yunan askerlerine moral vermek için tiyatro düzenlemişler. Yunan askerleri oturuyor. Arada şerefsiz vatan haini sarıklılar var.
Bu adamın içinde yok mu bu fotoğraf, var değil mi?
Biz, biz dokuz Eylül'de İzmir'den sadece Yunanları dökmedik. Bu zihniyeti de döktük. Ve bugün biz gırtlak gırtlağa geldiğimiz, büyük savaşlar verdiğimiz Yunan milletiyle medeni iki devlet olarak ilişki kurduk. Ve şu anda hem NATO şemsiyesinde hem Avrupa Birliği üyeliği çerçevesinde medeni ilişkiler e, götürüyoruz. Ama o sarıklı vatan hainleri bu topraklardaki ihanetlerini ve savaşlarını hala sürdürüyorlar.
Teşekkürler.